Merhaba, ben psikolog Sude Çalışır, KIDSDORF rehber öğretmeniyim. Anaokuluna başlama hem aile hem de çocuk için çok önemli bir adımdır. İlk üç yıl içinde çocuk model olarak gördüğü ebeveynlerinden alacağını alır ve kendisine tanınan fırsatlar ölçüsünde psikososyal bir olgunluğa varır. KIDSDORF Rehberlik Birimi olarak oryantasyon sürecinde ilk olarak aileler ile görüşmekteyiz ve sonraki tüm süreçte çocuklarımızın sosyal, duygusal, bilişsel, dil, fiziksel alanlarında gelişimlerini takip etmekteyiz. Aynı zamanda sorumluluk sahibi bireyler olmaları için ve ileriki akademik hayatlarında başarılara sahip olmaları için desteklemekteyiz. KIDSDORF Okulu olarak psikolojik danışmanlık ve rehberlik programı kapsamında öğrencilerimize ve velilerimize yönelik bireysel çalışmalar, okul olgunluğu çalışmaları, aile danışmanlığı, bülten çalışmaları ve aile çocuk atölyeleri yapmaktayız. Odağına çocuğu koyan, tüm gelişim süreçlerini yakından takip eden KIDSDORF Anaokulu'nda çocuklarımızın ihtiyaç duyduğu her alanda yanlarındayız.